Mesela kolay gelsin diye. Anne geldim diye. Tohumunu alayım diye. Rendeleyivereyim dedim ha. Ziyan olmasın.
Hmm.
Yarın da tohumunu ekeriz. Nasip olursa. Sevmem misin bu balgamı?
Ne yapılır?
E, tatlısı yapılır.
Sevmem tatlısını.
Börek yapılır. Gözleme yaparız biz içine ince ince pırasa doğrarız. Karabiber, toz biber.
Bizim orada bunun pastırmasını yaparlar.
Nasıl bastırma?
Şekerli falan. Pirinç, şeker, bu.
Evet. Bastırma ne oluyor onda? Şey, turşa deriz.
Hala ben hiç yapmadım ama.
Bastırma yapıyoruz.
Yok. Bu yemek türü yani.
Bastırma bastırma. Ha, e biliyorsan yapsana nasıl yap?
Ben hiç yemedim. Ya bilmiyorum yani yapmasını da.
Hmm. Herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Yarın bahçeye gideceğiz biz de. Baba hem rendeleyeyim dedim hem de çekirdeğini alan bahçeye dikeceğiz. İçi, içinde çekirdekler bitmeye başlamış onda.
Bak olmuş mudur?
Ha?
Olmuş mudur?
Bit, bitmiyor, bitmiyor biliyor musun?
He.
Bir şey çıkartmıyor. Çok kolun artma o kadar. Tohum ne deniyor ona işte filiz çıkarıyor diye gari.
Çok mu oldu bunu?
E sen gittin ya bunu Hatay'da. Şey Yahya ile gittiğinizde getirdiniz ya.
He. Anne ta ocakta. Ocak mıydı?
Ama bak hiç çürümesi bir şeysi yoktu ha.
Hmm. Bir tane daha vardı bu sefer, o yuvarlaktı böyle.
Ha?
Annem götürün dedi dedim. Daha öteki duruyor dedim.
<laughs> Ha. Şey ge, ge,
Bir de eve gelecek olsam gene getirirdim de köye geleceğim için.
ha, şey. Geçen sene bundan ek sen görmedin değil mi bunları?
Hı.
Bir vardı, bir vardı handa. otuzu geçik geçik.
Ne yapacağız? Ne yaparız ki acaba bu kabakları diyorduk. Ne yapalım diyorduk. İnsanlara veririz, arkadaşlara veririz diye düşünüyorduk. Evet, e, böyle büyüdüler ama olmadılar diyor.
Hmm.
Domuzlar yiyip görüyordular. Sonra döndüler döndüler ufacık e, çiçek kuşlar oluyor ya, onları bile topladılar gittiler.
Yarın tek domates mi ekileceği?
Domates ekem, şey salatalık, acur aldım ya, onları ekeriz. Bir karık fasulye ekeriz de sonra bir karık da soğan ekeriz. Ben kapya biber falan aldım. Bugün paz- pazar oldu unuttum be.
Hmm.
Bilseydim babana oradan gidelim derdim. Bu da şuradan yukarıdan geldi sanayi tarafından. Ben çok tatlısını sevmem de böyle
Ama güzel oluyor dolmada. Kapya biber. Dolmalık güzel oluyor.
ha ha ha. Güzel olur, hem şey yapar, dolaba atarız. Turşusu da çok güzel olur körpelerin.
Hani böyle şey var ya şu tırtıl gibi böyle yediğimiz salatalıklar.
He. He.
Onlardan aldın mı? Normal salatalık mı aldın?
Tırtıllı, turşulu salata diyorsun sen.
Ha.
Yo, onlardan alırız ya, onlardan alırız. Çiçekçi abi de varsa yarın alırız.
Turşu yaparık hem.
He. Üç köken bile.
Salatalıkları küçük küçük koparak
He. He. Üç bir şey. Tamam be. Bir şey diyeceğim ben. İki üç köken bile olsa yeter yeter.
yeter zaten.
Alırız alırız.
Turşuluğumuz çıksa yeter.
He. Kapya biberi mesela. Közlemesi güzel oluyor. Her şeyi güzel oluyor. Ben severim. Yarın ekim de babam süresi. O maydanozlara falan ektik dedim. Hiç su değirmemişim diyor. Şey diyor. Aa, yeni yağmur yağdı ya da. E onun su ıslanıp duracak diyorum ben de.
<laughs>
<laughs> Şu araba tekerleği gibi görüyor musun?
Hmm.
Şey yapalım mı? Mücver yapalım mı biz de biraz?
Yapak.
Maydanoz doğrayalım içine baharat şu bu güzel olur. Çok güzelmiş kız. Köyde bir olurdu Handan ben bu kabakla. İnan ol koca koca. Yahya deden rahmetli şey yapardı. Gelirdi her gün hayvanlara bir ekşe bir ekşe doğrardı.
Bundan mı?
He. Turpanla otururdu damın önüne. Yavaş yavaş tık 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 doğrardı rahmetli nur içinde yatsın. Şunları getirdim. Şunların içine koyup dolaba.
Bundan mı?
He.
Ha.
Kışlarda şey yapıyorsan da gözleme yapıyoruz ya. Bundan. Sinek mi yaparız?
Yahya gelince yaparız.
Yaparız. İçinde yumuşak şöyle ikisi var. Tatlısını yiyince yemeyiz. Canım da istemiyor. Acık şunlar ama dolapta bir, bir poşette de var tatlılık daha öyle.
İçin dışını yıkadım zaten kabak. E niye ziyan olsun değil mi ya? İnanır mısın ondan iki bin ha önceki bahçe çektiydi ya. İki sene öncesi. Daha ne zaman attım? Sen geldikten sonra falan mı attım bu kabağı ben?
Hatırlamıyor.
İki sene, üç sene bak burada durdu ama.
Bunlara hiçbir şey olmuyor.
Evet. Yarın da bahçe videosu çekeriz. Sanki hiç şey video çekemiyoruz galiba orada. Aslında çekecek çok şey.
Ben sana diyorum ki yanına canlı yayın aç orada diyor.
Yapar,
Yapabilirsin orada. Ne olacak ki? İlla sen konuşacaksın diye bir şey yok.
yaparım canım da. Yalnız değil ki orası da bir sürü insan var.
Olsun daha iyi işte.
Çekecek be. Canım da istemiyor böyle. Televizyondan sonra sanki böyle bir acayip bir insan oldum ben. Değişik bir şey oldu. Diyarbakır'da o şimdi Lale var, canlı yayın açıyor galiba. Lale var.
Açıyor mu?
Ha, göster.
Düzelmiş mi?
Ya ben sadece şeysini görüyorum. Ben iş çalışırken görüyorsun ya, katılamadım da.
Hmm.
Herhalde ondan evlendi olacak falan da bir şey yok herhalde.
Aslında sen uyandığından beri hayvanların yanına gitsek şimdi ekerdik ekeceğimizi.
Belki de
Hem vakit şey hava güzeldi.
gider mi şimdi?
Gidek mi?
Babam geçti mi ki acaba? Şunları rendelen bakalım da.
Gidek. Acelemiz şeyimiz yok zaten, işimiz gücümüz.
Garıklar çekilip duruyor.
Ee,
Gidelim. Ben de beni de al giderken dedim de. Gidelim.
yani hem hava güzel hem yürümek.
Hmm. Evet. Yürüyeceğiz ha.
Yok yani babam buradaysa. Yürürüm ben, sıkıntı yok.
<laughs>
Ben zaten yürüyecek insan arıyorum.
Ya ben ha, dün mesela çok iş de yoktu öyle. Kaç sabah dokuz müşteri vardı. Böyle sabah altısı vardı.
Hı.
Ama çatıya çıktı işte o şeyleri. Kahvaltı ve cemleri toparladık. Bulaşıkçı abi, Ahmet Usta be. Garsonlar, şefler falan hepsi çıktılar işte beraber te- toparladık burayı, temizledik de. Ya o kadar yor yorulmadım yani. Gerçekten ya da ıslandı bacaklarım biraz. Bugün hiç keyfim yoktu. Başım şey oluyordu, dönüyordu böyle. Akşam şeker hapını içmedim. Acaba ondan mı dedim. Ne alakası var? Sabah işte toparla, topar.
Yani akşam içmiş tamam şeyde e, bugün de öylesin.
Evet. Şeyin de şeysi oluyor. Migren hapının da bir et, etkisi oluyor bende de gerçi. Neyse bakalım be. Biz de Şey Allah tabii hep kendi işini görecek diye bir şey yok. Rabbimin de işini görecek. Üşütmüş de olabilirim. Şöyle şunlara birer katımlık da iyi olur yani.
Hı.
Biraz da kendimize köftelik ayıran. O dolap diye hamuru çıkardım. Yarına taze soğanlardan şey yapamam da peynirli gözleme gibi bir şey yaparız.
Yok ya, ben hamur işini bıraktım.
Ya birer tane kız ikişer hamur da dolapta ne, ne olacak?
Lahmacun yapak.
E tamam kıyma da çıkarız, lahmacun da yaparız. Bir iki de ondan da yaparız. Öyle değil mi?
Olur.
Aman ellerimi yıkayın öyle kapadım ağzını ya. O zaman köftesi de yapmayayım. Yapalım mı?
Gelince yaparık.
Ayrı değil mi?
Ya gelince yaparık.
Ha.
Ya da başka bir şey varsa aklında başka bir şey yaparık.
Ondan ha?
Başka bir yemek yaparık.
Şey yapacaksın işte. Ana. Şimdi aklımda tutuyor. Bak bu bağırsakları koydum ben, haşlanıyor.
Tam ben onu yemem. Başka ne yaparık?
Kabak, taze kabak yapalım diyorum ben. Bilmiyorum. Taze fasulye de var mı? Onu da
Sen nasıl yapacaksın taze kabak? Ben de dün taze kabak yaptım da yani.
yemek gibi yaparım ben, çok güzel oluyor yemeği. Şuna, şu yeter mi?
Salçalı mı?
Bak, ayarlar.
Salçalı mı?
Çok salça. Ben fazla salçalı yemeği sevmem ondan. Çok salça diye biraz atarız. Biraz domates sosu koyarız. Ya domates. Şunu da şey yapalım o zaman. Köftesini yapalım, olmaz mı?
Olur.
Hı hı. Şöyle çek yakında. Kaç dakika oldu?
on bir.
Vallahi arkadaşlar bugün de şöyle bir kabak rendelemesine geldik. Bugün de böyle bir video olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Hepinize hayırlı akşamlar. Görüşmek üzere.